Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar dilerim hepinize arkadaşlar. Ee, bayrama özel şöyle bir Wrap House diye dönerci simülatör açılmış. Şimdi demosu açıktı herhalde, evet. Demosu açıktı, fullünü daha almadım. Ben de Kurban Bayramı'na özel bir dönerci simülatör patlar diye düşündüm. Bayram sabahı çekiyorum. Muhtemelen akşamına atmış olurum gibi. İnşallah misafirliklerden yetiştirebilirim. Hadi hemen başlayalım şöyle hızlıca. Oyunu ben de bir kere bir on dakika falan oynadım. Oyunu öğrenmek için. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Şöyle ee, ilk önce stoklama yapalım. Doğru. Yeniden stoklama diyor. Bilgisayarı kullanarak restoranın stoklarını yenile. Mantıklı. Marketten üçünü de alıyoruz. Siparişi onaylıyoruz. Bu ürün soğuk çiğ halde depolanmalı. Daha onlara girmedik. Dur. Ee, müşteriye gelmeden hazırlık yapmak çok önemlidir diyor. Döner istasyonunda dönerini pişir ve kes. İlk önce şuraya bir koyalım. Buraya koy. Paketi bir aç. Ondan sonra da tak. Sonra e, pişir. Ondan sonra da pişsin. Sonra ne var? Lavaşımızı alalım ilk önce. Lavaşı şöyle şuraya koydum. Açıyorum. Eyle. Sonra tamam. Marul kasasını alıyorum. Buraya bırakıyorum. Sonra marulları alıyorum. Kesme tahtası. Ee, nasıl yapabiliriz? Ha, malzeme kabına koyalım. Şöyle keselim. Şöyle et kaplarını şöyle dizelim. Tamam mı? Hepsine koyalım. O kadar ihtiyacımın olacağını düşünmüyorum ama dur, kesmedik lan. Şöyle tek tek keselim. Kestikten sonra evet yeniden pişiriyoruz. Sonra bunu kürekle alıp hepsine koyuyoruz. Şöyle. Oh mis. Böyle küreği geri koyduk. Tamam, her şey hazır. Şimdi dükkanı açabiliriz.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap.
Buradan sol tık yaptık mı kabul ettik hanımefendiyi. Hanımefendi.
Ee, sadece döner. Tamam. Şöyle alıyoruz bunu. Aldık. Çok hijyenik olduğum doğrudur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dürümü E ile sarıyoruz. Sonra tamam. Sonra geliyoruz. Servis tepsisi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Çok ucuna koymuşum. Neyse, çaktırmayın. Ee, şöyle koyuyoruz. Sonra bir tane daha hanımefendi gelmiş. Onu da alıyoruz hemen. Şöyle. Servis tepsisini getir buraya. Hemen şöyle et. O da sadece et istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şöyle yaptık, tamamdır abi. Bak bunlar kurban eti ha, ona göre.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.
Şöyle bak. Ben tipini tam beğenemedim ama neyse hadi. Hadi bu seferlik. Yani şöyle paramızı aldık. Bunu çöp kutusuna attık. Servis tepsisi kullanıma hazır. Ne istiyor? Döner ve marul. Hem döner hem marul. İkisinden de. Senden fazla para alacağım ona göre.
İyi dedim, boş ver. Sinirlerim bozuluyor, sinirlerim.
Sonra şunu da koy. Tamam. Senden çok fazla para alacağım. Çünkü öyle. Biz de öyle. Paramızı aldık. Abla yirmi iki dolar verdi. Aa, müşteri. Seni de kabul edelim. Hemen. Şunu çöpe at. Buraya koy. Sadece döner. Ee, seni kes. iki saniye bekleteceğim mavi. Böyle. Sonra bir de pişirelim. Ee, hemen geliyor abi döner. Sabırsızlanmana gerek yok. Adam hiçbir şey demedi ama olsun. Olsun. Hop. O nasıl gülüş lan? Neyse. O yirmi yedi dolar. Güzel güzel. Hemen atıyoruz. Attık. Yaptık. İki tane daha müşteri gelmiş. Bir tane. Hemen alalım. Şöyle ikisini de aldık. Ee, marul döner. Şöyle. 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 Tamam. Şöyle koyduk. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Marul da koyduk. Tamam. Abi benden tam dönerci olur ha. Ben ikna oldum. Bak hem güler yüzlüyüm hem şeyim, daha ne istiyorsun ki? Daha galiba senin de, evet.
Hmm.
Evet, bir tane daha hanımefendi geldi. Bu hanımefendi güzelmiş.
Hemen geliyor ablacığım. Bak ben müşterilerimin sağlığını düşünürüm yani. Öyle bir insanımdır. Yanlış anlaşılma olmaz. Hanımefendi alın. Parayı alayım önce. Hanımefendiyi de alayım. Bak bu hanımefendinin ihtiyacı yok mesela. Bak gayet fit. Maşallah var. Ya. Bu hanımefendi yiyebilir. Döner zaten o kadar zararlı bir şey değil yani. Orta derece. Aşırı zararlı değil. Zararsız da değil. Evet, bu hanımefendi de aynı şeyi istiyor. Hemen ona bir döner keselim. O zaman şöyle. Sonra bir de pişirelim. Sonra seni alıp hazır şey yapmışken elimize almışken koyalım. Sonra birini alalım. Hemen alıp ver lan. Heh. Ee, lavaş istiyor muydu? Lavaş diyormuşum. Marul pardon. Arada Türkçeyi unutabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lütfen. Ee, sadece bu hanımefendi var. Oha ne kadar mutlu oldu lan o gülüş ne öyle. Çok mutlu oldu. Her zaman bekleriz. Daha yemeğini bitirmedi gerçi. Ee, bir tane abla az önce gelmedin mi sen? Abla ne ara acıktım. Sakin ol ya. Tamam iki tane söyleseydin keşke. Niye kendini yordun bu kadar yani? Neyse. Aynısından istiyor yine. Marul şey. Ee, lavaşım bitti ama. Hmm, kapatmam gerekiyor anlaşılan. Çünkü lavaşım bitti. Ya aslında kapatmam gerek yok. Hanımefendinin ücretini alayım. Zaten bak yağmur yağıyor zaten dışarıda ses geliyor, duydunuz mu? Fırtına sesi de geliyor bak. Bulut sesi falan. Abim lavaşım bitti bak, yağmur yağıyor, sen buraya gelmişsin. Ee, neyse seni mi kıracağım? Sen daha lavaş sipariş edersin, ne olacak? Zaten nasıl oluyorsa hemen anında ışınlıyorlar lavaşı ya. Teknoloji abi, teknoloji. Görüyor musun, bu teknoloji böyle bir şey işte. Ya. Hepsi Amerika'nın oyunu.
Ya ne alaka, ne alaka?
Dur. Bu abimiz ne istiyor? Hemen şöyle ona koyalım. Yapalım, dürümü verelim. Hiç beklemesin.
Ne demek ne demek. Çok mutlu oldu. Bu abla da yine gelmişti. Abla sen de mi acıktın? Ulan ne hızlı acıkan adamsınız ya. Neyse. Bir tane daha zenci abim geldi. Zenci değil, siyahi pardon. Siyahi abim hoş geldin. Sakalına kurban olayım abi. Ee, bu abimiz önce ablamızınkini verelim, doğru. Abla gel buraya. Hop. Koy şuraya. Hop. Yapıştır. Ablamıza verelim.
Yes.
Ne demek ne demek ablacığım. Ee, kabul ettim seni ablam, gel. Sen de gel. Sen de koy. Bir yok, tamam. Ee, döner. Dönerimizi keselim. Güzel, bayağı sattık ha. İyi sattık bugün.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi, cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Ara saat yirmi dört. Galiba bitirmemiz gerekiyor günü. yirmi dört on iki oluyor değil mi? sıfır galiba. Ee, hop hop. Evet. Tam ucuna ucuna koyup yapıştıracaksın. Ee, marul da istemiş. Geri aç. Marulu koy. Tamam. Hop. Fark etmez, ikisini de vereceğim zaten. İkisi de aynı şey istiyor. Hop. Hop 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 hop. Sana da bir de marul koyduk mu tamam. Hop. İşte bu kadar. Al ablacığım. Yes, çok mutlu oldu. Ne demek ne demek, her zaman. Her zaman bekleriz yani. Evet abim, kalkıyor musun? Hadi hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. Bu kadar abi. Ee, elimizde kalan döner kaldı. Bunlar kaldı. Ee, bunu bu acaba burada duruyor mu ya? Buzluğa mı falan atmam gerekiyor mu acaba? Bak onu hiç bilmiyorum. Neyse. Şurada kalsın. Ha, vallahi kaydedildi. Vallahi doğru iş yaptım ha.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Swalla la la.
Drink.
Bundan sonra ne kaldı? Günü bitir. E'ye bas salak. Onun dışında şunlara bir bakalım günü bitirmeden önce. Neyimiz var burada? Ee, özelleştirme var. Görünüşünü değiştiriyor. Aynı görünüş bir de muhtemelen daha hijyeniktir normal olarak. Ee, güzel. Bunları ileride alırız. Kâra geçtiğimiz zaman. Yeterince kâra geçince. Geliştirme, alan genişletme var. Yoksa
Domain Expansion. Swamp of Serenity. What? Stand proud, Sukuna. You are strong.
çalışan tam versiyonda bankadan borç alıp faizle ödüyoruz. Bayağı faizle ödüyoruz hem de. Neyse. Neyse. Dekorasyon bu da açılmamış. Eğitim var. Ne yapacağını anlatıyor. Aa, Blackjack var. O da tam versiyonda. Market var. Onlar da level arttıkça oluyor. Tamam. Güzel. O zaman yavaştan günü bitirebiliriz zaten. Videoyu bitirdim yavaştan. Tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Dikkat edin. Elinizi kesmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.